Mesnevi Lemalar altı. Ancak o memurların vazifesi dellallıktır ki kudretin icraatını ilan ediyorlar ile çünkü kusur onlardan çıkıyor, onların kabiliyetsizliğinden ileri geliyor. Cümlelerini nasıl anlayalım? Sebepler dellal mı, kusurlu mu? Sebeplerin özellikle de şuur sahibi sebeplerin iradi ve gayri iradi olmak üzere iki yönleri bulunuyor. İradi yönlerinde kusur, eksiklik, noksanlık bulunsa da gayri iradi olan yönlerinde en ufak bir kusur ve noksanlık bulunmuyor. Çünkü gayri iradi yönlerinde usta ve sanatkar Allah'tır. Allah kalbi ve ağzı kusursuz bir tevhid sanatı olarak yaratmış ama insan bu sanatları alıp küfür ve şirkte kullanarak kusurlu ve lekeli hale sokuyor. Mesela Ebu Cehil'in kalbi, dili küfür kusarken cesedi, cesedindeki harika sanatlar tevhidi haykırıyor. İmana dair delilleri ilan ediyor. Yani Ebu Cehil'in simasında da Rahman'ın Rahman'ın tevhid sikkeleri görünüyor. Ebu Cehil'in iradi olarak bu cihazları küfürde kullanması o cihazların yaratılış vecihlerini lekeyelemiyor, lekeleyemiyor, yok edemiyor. Öyle ise sebepler hem kusura hem de tevhidin dellalı olmaya aynı anda mazhar olabiliyorlar. İkisinin cemi muhal bir, ikisinin cemi muhal bir durum değildir.